Arkadaşlar merhabalar. Tamir için gelen cihazımız bu. Bu şekilde ben açmadım. Kargodan bu şekilde çıktı. Böyle üst kapağı yok. Wi-Fi anten kablosu buradan kopmuş. Muhtemelen gönderen arkadaşımız onu orada halledecektir. Üst kapağı olmadığı için H K bir markası, bunu ben bahsedeyim. H K bir Amlogic S dokuz yüz beş X dört işlemcili yeni nesil güzel kaliteli bir işlemci. Diğer detaylarını ekrana yazarım. Oradan bakarsınız siz. Ön tarafı bu şekilde. Bir adet U S B giriş var. Bir tanesi U S B üç sıfır. S D kart giriş noktası var. Kablolu internet, audio video, H D M I, optik dijital çıkış, beş volt iki amper, adaptör girişi, yan tarafında bir şey yok. Kartı da size göstermiş olayım. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolaması varmış. altmış üç otuz dört Q Wi-Fi çipi varmış arkadaşlar. Cihazın gönderilme sebebi Wi-Fi bağlantılarda sorun çıkarıyormuş ve, e, arkadaşımız basit oyunlar oynamak için gamepad'ler satın almış, birkaç tane marka model. E, bağlanma sorunu yaşadığı için tekrar tekrar farklı gamepad'ler almış, Bluetooth'lu kablosuz. Onlarda da bağlantı sorunu yaşamış, bir türlü kullanamamış yani. E, bizim amacımız bu sorunları düzeltmek. Baştan söyleyeyim, yazılımı değiştireceğiz. Ben içerisinde sorunlu bir yazılım olduğunu düşünüyorum. Wi-Fi'ye bağlanmadığına göre veya sorun çıkardığına göre kesin yazılımı kökten değiştirip bu sorunu bu şekilde düzeltme yoluna gideceğiz. Tabii kontrol edeceğiz onları. Zaten televizyondaki görüntüsünden ve, e, yapılan işlemlerden bahsederim. Şimdi arkadaşlar şu dikkatimi çekti. Şimdi arkadaşımız bu alttaki deliklerin sayısını arttırmış. Yani buraya delikler delmiş. Şimdi çok ısınan cihazlarda bu tür şeyler yapmak zorunda kalabiliyoruz. Ve benim fikrimi sorarsanız eğer bunlar mantıklı hareketler. Yani buradaki delikleri yo hiç delik yoksa da ya da az varsa da hava sirkülasyonunu arttırmak için buradaki delik sayısını arttırabilirsiniz. Hatta buradaki kapağı komple de çıkarabilirsiniz. Bunun içerisinde tozlanacak da hani burada, e, plastik olmadığından içeri toz girip de bu cihaza sakınca verebilecek hiçbir parça yok burada. Hareketli parça yok, dijital okuyucu yok, hiçbir şey yok. Yani bunun içerisine toz girebilir, sakınca yok. Bakın arkadaşımız veya siz cihazınız ısınıyorsa bir kere cihazı bir açın. Açmakta sakınca yok. Bazılarında şurada dört tane vida oluyor. Mesela bununki şey muhtemelen, e, hiç vidasız, direkt kenetli sistemle açılanlar oluyor. Açın, şuna bakın ama dikkat edin. Açtığınızda işlemcinin soğutucusu burada.
Normalde bu alttan delik delmek bu cihaza yüzde yirmi yani yüzde on beş e, soğuması yönünde performansta faydası olur. Bu üst kapağın olduğu kısımda sıcaklık bu alanda birikiyor. Bu soğutucu aslında e, normalde küçük bence bu alan için. Bunu, ama bunu siz değiştirip büyütmeye çalışmayın. Burada kısa devrelere yol açarsınız. Benim demek istediğim o değildi. Yani cihazın ısınmasından sebeplerden bir tanesi de o olabilir. Bu buradaki ısıyı azaltmak için üst kapakta delikler delebilirdi arkadaşımız. O zaman daha verimli olurdu. Bilgisi olsun. Siz de ona göre yapabilirsiniz. Tabii bu yazılımsal başka sorunlar da vardır cihazda. Onunla ilgili de olabilir ama şimdi öyle bir şeyler olmadığını düşünelim. Fabrikalarına döndürdünüz, yazılım düzgün, aslında içerikte sorun yok. Yani yazılımda ve uygulamalarda yok, virüs yok, bir şey yok, sıkıntı yok cihazınızda diyelim. Yine ısınıyorsa fan bile takabilirsiniz. Fan. Şu beş volt, şunun gibi. Bu burada böyle kamerada büyük görünüyor ama küçük bu. Şöyle bakın, uydurmuşuz bir şeyler. beş voltluk U S B giriş kablosuyla çalışan fanlardan bir tanesi. Bunu televizyonun U S B'lerine takabilirsiniz ya da Android T V Box'ın kendi U S B'sine takabilirsiniz. Her yerden güç alabilirsiniz. Küçük bir e, cep telefonu adaptörüne bile takabilirsiniz. Oradan çalıştırırsınız. Bunu buraya sabitlerseniz cihazınız buz gibi soğuk olacaktır. En iyi çözümler bunlar o anlamda. Cihazı ısınan, hiç ısınmayan cihazlar da var. Ama böyle yüksek performanslı çalışıp çok ısınan işlemciler de var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Video çok uzun oldu. Cihazımızı televizyona bağladık şimdi. Yazılımı değiştirdik. Android T V O S yaptık. İnternete bağlanma sorunu düzeltildi. Ayarlara girip Wi-Fi ayarlarını kontrol ettiğimizde normal iki nokta dört gigahertz internete de bağlanabiliyor cihazımız ve beş gigahertz istersek internet ağlarını görüyor ve bağlanabiliyor. Kablolu, kablosuz internet hepsi full. Diğer şikayet konumuzda Bluetooth, e, Gamepad kumandalarla eşleşme sorunuydu. Onunla ilgili de bizim elimizdeki oyun kumandası var. I P G marka. Daha önce tanıtmıştım onu. Yine resmini atarım. Şimdi karanlıkta çekim yaptığımız için görünmüyor. P U B G modeli P G doksan doksan dokuz. Onunla eşleştirme yaptık şimdi. Çok güzel bir şekilde kullanılabiliyor. Tabii ben oyun yükleyip oyun test edecek vaktim yok ama burada ana ekranda bütün işlevleri yapabiliyoruz. Hatta o jiroskopu da gösterebiliriz. Ömer onu dener.
Bakın ekranda görünüyor. Aynı normal Air Mouse kumandalardaki gibi jiroskop özelliği de ve diğer tüm tuşlar, her şey güzel bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde sorunları çözmüş olduk. Kurulum ve testler tamamlandı. Bu cihazın tamire gelme sebebi neydi? Kablosuz internete bağlantı sorunları çıkardığı, gamepad bağlantı sorunları çıkardığı şeklindeydi. Tabi bu sorunları çıkarıyor olması yazılımda zaten sorunlar olduğu anlamına da gelir. Yani diğer tüm e, uygulamalarda da sıkıntılar çıkaracağı belli ki cihazın. Tüm bu işlemler kökten düzeltilmesi için yazılım komple değiştirildi. Son güncel yazılım var şu anda, T V O S görüyorsunuz. E, bu şekilde cihaz güzel oldu. Arkadaşımıza hayırlı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.